M H P lideri Devlet Bahçeli de mesajlarını partisinin grup toplantısından verdi. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü üzerinden yapılan geçiş ücreti ve devlet teminatı eleştirilerine sert çıktı. Hiç mi millet sevginiz kalmadı diye sordu. Türk Tabipleri Birliği'nin kapatılması talebini tekrarladı. Sözü Furkan Vakfı'nın Adana'daki eylemine getirdi. Bahçeli, eylemcilere polis müdahalesi için gereği yapıldı dedi. Emniyet Teşkilatı'nı kutladı, hatta Adana'da görevli polisler için alınlarından öpüyorum ifadesini kullandı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya da tam desteğini bir kez daha bildirdi. Görevini layığıyla yaptığını kaydetti.
Eğer köprüden geçmem diyorsanız buyurun denize atlayıp yüze yüze karşıdan karşıya gidip gelebilirsiniz.
on sekiz Mart'ta M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de katıldığı törenle bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü açıldı. Muhalefet köprü geçiş ücretinin yüksekliğini ve verilen garantiyi eleştirdi. Bahçeli de muhalefeti.
Dediler ki bu köprü milletin sırtında yeni bir kamburmuş. Geçiş ücretinin iki yüz lira olması fazlaymış. C H P'liler yine hazımsızlık örneği göstermişler ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde milyarlarca liralık vurgun yapıldığını ahlaksızca iddia etmişlerdir.
Bahçeli partisinin grup kürsüsünden muhalefetten gelen eleştirilere tepki gösterdi.
Ve hey gafiller, o köprüden siz de geçeceksiniz. Niye gocunuyorsunuz? Bu köprü ülkemizin gururudur. Bunu da mı kabullenemiyorsunuz? Hiç mi millete sevginiz kalmadı? Bu kadar mı gözünüz körleşti?
Hedefinde Türk Tabipleri Birliği de vardı.
Türk Tabipler Birliği mutlak surette kapatılmalıdır. Lazım gelen hukuki takibat süratle başlatılmalıdır. İsminin başındaki Türk'ü hak etmeyen bu örgütün vatan ve millet sevgisiyle dolup taşan hiçbir hekimimizi ahlaken temsil etmediği, edemeyeceği herkesçe bilinmelidir.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda vurulan bir ülkücünün Hacettepe Hastanesi'ndeki doktorlar tarafından tedavi edilmediğini anlattı ve sözü bugüne getirdi.
Kardeşimizin ülkücü olduğunu öğrenen, acil serviste görev yapan birkaç doktor müsveddesi bu faşiste bakamayız, bırakın gebersin diyecek kadar düşmanlıkla sınır tanımadıkları dün gibi hatırımızdadır. İşte o doktor görünümlü insanlık fukaralarının, eşkıyalaşmış zihniyetlerin çatı kuruluşu Türk Tabipler Birliği'dir.
Furkan Vakfı'nın Adana'daki eyleminden yansıyan görüntüler çok tartışılmıştı. Bahçeli polisleri müdahaleden dolayı tebrik etti.
Türk polisi görevinin gereğini yapmış, Müslüman görünümlü bir avuç münafığa, sokakları karıştırmak isteyen sayıca küçük bir azınlığa Türk devletinin yaptırım gücünü göstermiştir. Özellikle Adana'da görev yapan her polisimizin tertemiz alınlarından öpüyorum.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bir kez daha tam destek verdi.
Sözde vakfın meczup başkanının İçişleri Bakanımıza yönelik izansız saldırıları bizim nezdimizde yok hükmündedir. Sayın Süleyman Soylu, soy ismi gibi soyludur. Görevini de layıkıyla yerine getirmektedir.